Nerede? Selamun aleyküm.
Şef veya go mu?
<laughs> Canlı yayındayız abi.
Yeter, patlatma artık beni yeter. Merhaba chat, merhaba. Ne haber, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Eray Di Capone'la Ebo Show.
Evet, merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi akşamlar.
Uzun bir aradan sonra bir vlog, uzun bir aradan sonra geri döndük. Yanımdaki arkadaşımla tanıştırayım sizi. Eray'dan tanıyorsunuzdur. Bu da bizim videoları, çakallı olan videoları kurgulayan, editleyen meşhur Fatih. Ebo Bey, rap yarışması ne zaman başlayacak? Valla yönetmeni bekliyoruz. Allah yönetmenin belasını versin. Zatürre olmuş.
Zatürre oldum. Doktor da 15 gün yatağında kalacaksın dedi.
Sen YouTuber mı oldun şimdi?
Ben artık YouTuber'ım. Sikerim müzik yapımcılığını. <laughs> Ben size dedim müzik yapımcılığını bırakacağım. Kimse, hiçbiriniz bana inanmıyordunuz.
Enes'in ne kadar acaba reklam?
Aa, bırakıyorum işte. Birkaç güne duyururum ben Twitter'da falan.
Efendim sayın vekilim. Evet abi. Doğrudur abi, onlar geldi. Bir saniye. Evet, biz efendim abi. Efendim abi.
Nereye gideceksin diye soruyorlar. Bir yere mi gideceksin şu an?
Ha, galaya gideceğim. Galada mı açayım yayını? Şafak sizlerle falan açayım mı yayını? Sultan Damacana 5. Ananı sikeyim. Emirhan'a söyleyeyim mi? Yayını kapatmadan gidelim mi oraya ya? Emirhan arasana bir.
Abi. Efendim evet abi benim. Evet abim benim. O villa biz yaptık, onu satacağız. Aynen aynen sayın vekilim, bir saniye bekle.
بيتك العساس شدني الوسواس، حيرني في هوايا نعشقو الناس، حاب غيره غير بلاش غير يقول.
Haber olsun
O de ki o benim yarrağımı yesin demişler. Ben gelmiyorum o zaman oraya. Galaya gelmiyor o zaman.
Yapsana yapsana. Video açacağım.
Kanka ben gelmiyorum o zaman. Eğer canlı yayın açamıyorsak ben kendi ekibimi toplarım, giderim yemek yerim çocuklara. Atayım, bloğu seni beni çağırırım, Eray'ı Meray'ı alırım. Yine telafi ederim. Ara herkese ocak başında yemek var de.
O zaman ben de gitmiyorum diyor. Galaya gitmek çok da umurumda değil diyor. Afiyet olsun diyor.
Beni böyle görmeni istemiyorum.
Tamam, vlog da çekmiyoruz de. Bitti. Şimdi ben canlı yayındayım. Tıraş oldum. Gömlek almaya gönderdim. İnsanlar seni duyuyor. Göster o çakalı.
Gösteriyorum.
Göster. Bak.
Niye canlı yayındasın ki?
Ya makara muhabbet yapıyorduk. Geçti. Oğlum biz ekürü değil miyiz artık?
Kapattım ama.
Oh, dünya varmış.
Seninle konuşmam gerekiyor ve bunu canlı yayında yapmak istemiyorum.
Tamam git odaya. Git odaya.
Gittim abi.
Kapat kapıyı.
Kutsal Damacana 5'in galasındayız. Oyuncu Şafak Sezer ama arızadır, dikkat edin. Su.
Bağırma.
Su. Ama bak, çevir lan bakayım kaç kişi var şu an.
Abi şu an biraz
Yemin ederim, yemin ederim ya.
Yolda
Daha fazla iyi olacak. Ben yalan söylemiyorum yani.
Hayır, sen asla yalan söylemezsin.
Ne oldu? Gördün mü?
Asla.
Abi gençlere ne söylemek istiyorsun? Seni çok seviyoruz.
Telefonda kalın. Telefonda kalın.
Abi Allah aşkına. Altıda biz oynayalım.
Sana söz mü? Bak çok kişi izliyor. Söz verdin yiyemezsin bu sözü.
Şeytan oynuyorsun.
Fark etmez. Hiç fark etmez. Bak ben sözümü tuttum açtım.
Chat vallahi bak bir şeyler yapıyor.
Arkadaşlar izleyen bari gelsin filme bilmeyi. Bu kadar insan emek veriyor, şey yapıyor. Ha bak bak. Git İbrahim Tatlıses var orada, git bak.
Nerede? Abi siz de gelin ben.
Gel gel bak. Ya yine.
Abi sen
Arkadaşlar görüyor musunuz kızlar? İbrahim abi bırakmıyorlar.
Oğlum arkada bir şey
Bu ne oğlum?
Kızlar için en azından. Oo, oğlum çeksene bir bol bol çeksene bir bu ne oğlum?
Oha.
Bu nasıl lansman ama? O İbrahim Tatlıses.
Çok pardon ben bir
sandım lan. Urfalı mısın abi sen? Ya çok benziyor. Abi sizin suratlar yere mi düştünüz? Birilerimizi şişleri. Urfalıyım. Abi gel fotoğraf çekelim.
Akşamdan aşklar gel.
Ya bu ne ya?
Ne?
Çok değişmişsin. Sen de hiç değişmedin.
Merhaba. Abi sen niye beni çekiyorsun ya? Allah aşkına. Ya en son bak beni çektiler rezil oldum.
Burnunuzu çekiyorum sizin.
Ulan utanır mı lan o çakal çakal sattı yazanlar?
Korkak çakal yazanlar. Utanıyorlar şu an.
Üzerimizde bir yük var kardeşim.
O çekilmiyor kanka. Bilal Hancı.
Okey.
Bilal Hancı'yı gördüm amına koyayım bak bak nerede gördüm.
Geliyor. İşte geldi.
Ne oldu ya?
Seni çağırdı abi.
Ne diyor? Ne istiyor?
Hiçbir fikrim yok.
Abi var ya hiç böyle olmadım. Ünlü olmak çok zor bir şey.
Ne diyeyim ne diyeyim?
Keşke.
Merhaba Bilal Hancı yine burada arkadaşlar.
Keşke ben de böyle olsam. Hayalim biliyor musun? İbrahim Fiyalar olmak.
Abi fotoğraf yok. Parayla abi fotoğraf.
Vay vay vay.
Yakışıklı geliyor yakışıklı.
Bak chat farkında mısın? Bir tane erkek almadı yanıma. Bütün erkeklerle ben fotoğraf çekindim. Sadece kızları yanına alıyor.
Evet. Chat bunu biliyor zaten. Oğlum ben kızlarla fotoğraf çekmek için ünlü oldum.
Level C5 yok baklava ama görüntü harbiden tank baba.
Gel daha şimdi nasıl yemeğe gidiyoruz.
Ahmet dikkat et kendine.
Asıl yayına gidiyoruz chat.
Söz vermiştim o kıza, gel gel. Gel. Mekana geliyorum.
Bak gördün mü? Çocuğum 3 tane erkek olsa çekinmem.
Hadi gel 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 gel.
Bilin bakalım ki.
Arkadaşlar erkek yasa durmazdı.
Böyle bir kansız.
Az önce iyi söz verdim valla.
Neyse kaydı vardır abi söz verdiysen.
İzliyor musun kanka vlogları? Yemin et. Nasıl, beğeniyor musun? Beğeniyorum. Emirhan mı ben mi? Delikanlı gibi.
Ne?
Emirhan mı ben mi? Kanka.
Sen daha çok hoşuma gidiyorsun.
<laughs> Geleceğim şimdi kasa arkasına doğru tutuyorum kendimi.
Ya sen oradan bir de çete mi bakıyorsun?
Şimdi açtım oğlum.
Oğlum bak böyle yaşayamayız ama Ebo.
Muhteşem bir hayat bu.
Ne yapalım abi başlığı?
Kameraman çok kötü diyorlar. Sen...
Kameraman çok kötü demiyorlar. Kameraman da kahve alsanıza diyorlar.
Aa doğru lan.
Ya. <laughs>
Kanka bir şey yapsana kanka onu. Dur kameranın kahvesi lazım. Bakıyor bir de bu canlı yayınla geziyoruz. İyice etiket. Etiket artık.
Dostum ben artık böyle hayat yaşayacağım. In real life. In real life mi? In real life.
Baton başladı mı böyleyiz abi.
Aynen, yayını kapatmak yok.
7/24 hiç kapatmadan.
Muhabbet sohbet bası akıyor. Evet.
Ön kamerada. Oğlum bu ne ıslaklık. Saçını nasıl yapıyorsun?
Sadece ıslak çıkıyorum. Saç kurutma makinesini salın beyler.
Havlu?
Havlu da yok. Ya havlu var da bir tur var.
Kendi kendine kuruyor.
Sonra şey yapmıyorum.
Okey.
Bu.
Ha.
Niye anahtarı kaybetmiş oğlum?
Oğlum valla anahtarı kaybetmiş.
Abi dövelim hemen.
Gel nereye?
Abi niye dört kapalı değil ki araba?
Ya evet amına koyayım ya.
Dördüncü.
Gördünüz mü chat?
Birader chat'e sözümü tuttum. Daha bu saatten sonra chat.
Tamam kapat.
Ne sikimiyor seyirsin. Masaya gidiyoruz. Dur azıcık ne yapacağımızı söyle chat. Sen alışık değilsin bu hayata.
Arkadaşlar Maslak yemek yiyeceğiz.
Lan ne diyorsun oğlum?
<laughs> Konum verdin.
Allah'tan yanlış söyledin. Geri zekalı. Canlı yayındayız. Ses ve görüntü kayıt altına alınıyor. Ne? Neredesin?
Neredeyim? Geliyorum şimdi konuma.
Tamam biz de çıktık, geçiyoruz konuma.
Canlı yayın ne alaka peki?
Bundan sonra böyle yaşayacağız biz Emirhan'la. Vlog haricinde para kazanmamız lazım. Böyle hayat geçmiyor.
Emirhan mesajlar gözüküyor burada.
Harbiden canlı yayında mısın?
Vallahi oğlum Kick'te canlı yayındayız ya.
Mesajlar çek telefonu.
Ya siz ama harbi bokunu çıkartırsınız.
Biz anasını sikeceğiz daha bunu. Daha yeni başlıyoruz, bekle. Bak ben devam etmek istiyorum. Sen kapatmak istiyorsun. Gördünüz değil mi chat? Ben tamam kardeşim, kapatalım o zaman yayını.
Oğlum her şeyi bu kadar beraber yaşamayalım ya amına koyayım.
Abi. Ya oğlum yakında biz bunu yapacağız. Manyak mısın sen ya? Yapmıyor muyuz bunu? Bırakıyor muyuz?
Ama bak şu an yakında dediğin yakın zaman geldikten sonra yapılabilir. Yani bunu şu tarihte yapıyoruz dedikten sonra bunu yapabiliriz. Ama şu an random kafana esiyor gelip canlı yayın açıp hayat.
Tamam bu benim. Bir dakika. Bir dakika.
Şaka falan değil, çok ciddiyim. Biraz sonra reklam arasında terk edeceğim programını ve gelmeyeceğim bir daha.
Ya biz canlı yayına gideceğiz. Siktir.
Ne kadar saçma, ne kadar.
Niye saçma oğlum?
Kafana esiyor canlı yayın açarak yaşamaya başlıyorsun.
Evet. Sen nasıl yaşıyorsun? Ben planlı programda yaşayan bir insan değilim.
Oo, ha tamam neyse.
Ne o?
Neyse.
Değilim. Kabul ediyorum bunu.
Öyle diyorsun.
Böyle hayat yaşıyorum. Canım istedi canlı yayın açarım. Canım ister götümü açarım. İstediğimi yaparım. Sana ne oğlum?
Sen
Sen golf falan oynamaya mı gideceksin? At sürmeye mi gideceksin kanka?
Yok işte ocak başına geliyorum işte.
Geleceksin oğlum tabii ki. Sen bundan sonra biz birbirimizin sigortasıyız.
O ağlıyorsa beraber ağlıyoruz, gülüyorsa beraber gülüyoruz. Yani biz bununla özü kardeş gibi olduk yani.
Sen ne yapıyorsan ben onu yapmak zorunda mıyım ya?
Niye ben senin ne yapıyorsan ben onu yapmak zorundayım kardeşim, sen değilsin.
Allah Allah.
Lütfen kavga etmeyin.
Hayır, ben mantıklı her şeye okeyim.
Bu mantıksız mı?
Bir anda canlı yayın açıp tüm hayatımızı ona dahil etmem biraz.
Yan yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter mi?
Annem mi izliyor canlı yayını lan? Küfür etme oğlum. Aha annem izliyormuş. Çok özür dilerim anneciğim. Tamam etmeyeceğim. Oğlum Volt sen ne biçim kameramansın? Biraz chat'i söylesene bize. Chat ne diyor?
Abi chat kapatmayın diyor hala. Çakal ayıp ediyorsun diyorlar. Ne diyecekler?
Sen kendine tam seni sempatik gösterdik proje olarak. Yine antipatiyi kaptın. Yine antipatiyi kaptın. Bilet satmayacak konserlerin.
Ne alaka ya?
Sen ben bir şey fark ettin mi? Biz star olmuşuz ha. Bizim götümüz yakında kalkar, ben sana söyleyeyim. Seninkinde biraz kalkma var bu arada da şimdiden. Tamam. Yolu çekme.
Adresi görmek için diyorlar bu arada. Yolu çek.
Ha.
12 bin falanız galiba.
Bak insanlar seviyor oğlum bizi. Bir de biz story hiç şey yapmadık lan.
Harbi hiç duyurmadık.
Ben demek ki şu an story atsam 40 bin olacak burası amına koyayım. Bir de üzerine sen atsan. Beyler şimdi gittiğimiz yerde Ati dostum gelecek. Hako gelecek. Vlog. Ocak başına gidip takılacağız. Bu gece biri patlayacak ama kim? <laughs> Oğlum ben var ya canlı yayın açmaktan korkuyorum bu arada ha. Sürekli canlı yayında bir şey konuşanlar cezaevine giriyor, fark ediyor musunuz? <laughs> Bugün yine biri girmiş. Gördün mü?
Evet de manifeste ne amına koyayım.
Hemen daha da geriliyorlar.
Biz düşsek var ya Emirhan, kimin üzerimize çıkacağı belli değil, biliyorsun değil mi? Haberin var mı? Ha? Yok mu haberin? Olsun.
Öyle şeyler düşünmüyorum. Öyle şeyler olmasın diye.
Anasını siktim canlı yayını. Canlı yayında bir kaza yapsak ne güzel olur değil mi?
Oğlum ağzını ya hayra aç ya.
Yok yanlış şeyler manifest.
Harbiden amına koyayım ya.
Oğlum bu manifest muhabbeti ne ya? Siz hayırdır manifest ne amına koyayım ya?
Bu fal büyü işi var ha.
Yani aynen.
Çekim yasası var ya.
Ya siktirin gidin hadi ya. Kanka çekim yasası mı?
Anlamaz.
Manyak mısınız oğlum siz? Tamam var da o kadar değil amına koyayım ya. Niye iyi olan manifestlere inanmıyorsunuz da kötü olanlara inanıyorsunuz?
İyi olanlara da inanıyoruz oğlum, manyak mısın?
Tamam 1 milyon ki şurada yolda 1 milyon dolar bulsam keşke ya.
Negatif konuşuyorsun abi. İnşallah.
Ya bu öyle bir
Aa.
Öyle bir şey değil abi.
şey değil oğlum. Sen şu an hani tezi çürütmek için bunu söylüyorsun ama böyle bir şey değil yani ama.
İçten mi söylemem lazım?
Yani dışarı içinden isteyip dışarı doğru bunu vurgulaman gerekiyor yani.
Şurada 1 milyon dolar bulsam. Havadan 1 milyon dolar şu sunroof'tan içeri girse.
Bana ne amına koyayım?
Bak gerçekten içten hissettim, dıştan söyledim.
Ama yani çok yakın bir zaman içinde olmaz o. Uzun bir zamana yayman gerekiyor.
Ha böyle bir şeye imkan veriyorsun yani olabileceğine.
Tabii tabii.
Ben orospu çocuğum karın ortasında sunroof açık gezeceğim bundan sonra. Bir olmasın bakayım ben sizi göreceğim. Sen fallara falan da inanıyorsundur kanka o zaman. İnanıyor musun öyle şeylere?
Yok fallara inanmıyorum da.
Çok ayrı bir şey ki abi bu fallar.
Kart mart.
Tarot falı bilmiyorum, bazen şey geliyor. Şaşırtıcı geliyor.
Oğlum geleceği sadece Allah görür. Böyle şeylere inanmayın, manyak mısınız siz ya? Boş işler bunlar. O kızları kandırıyorlar böyle şeylerle ya. Siz kanmayın.
Ben kızlarla mesela burç muhabbetleri yapmaya bayılıyorum. O burç şudur, bu burç budur falan filan.
Ne diyorsun ya?
Abi şurada bir uyarı var da bir kontrol eder misin ekranı?
Konuşup duruyorlar.
Ya birader ben şeyi hatırlıyorum.
Dünü hatırlıyor musun dünü?
Dün bana diyor ki burcun ne? Ben burcumu bilmiyorum ki. Gerçek değil amına koyayım. Benim Allah belamı versin ki arkadaşlar burcum belli değil. Nasıl belli değil? Kimliğimde 0101 yazıyor. Ocak 1. Şimdi anneme soruyorum, anne diyorum benim gerçek doğum günüm ne zaman? Emine bana gelip diyor ki senin doğum saatin ne zaman? Oğlum annem diyor ki buğdaylar yeşerince. O anne nasıl buğdaylar yeşerince? Dün ChatGPT'ye sorduk buğdaylar ne zaman yeşeriyor?
Mayıs, Haziran, yani sen yaz ayında doğmuşsun ama işte tam, tam böyle tarihini bilmiyoruz.
Evet, saat falan da var.
Bence sen o yüzden inanmıyor olabilirsin burçlara. <laughs> Bilsen hani burcunun gerçekten ne olduğunu falan muhabbet etmeyi sevebilirdin. Ya Vol!
Buyur kardeşim.
Şu an biz o bak şehir gezme muhabbetini yani Türkiye'nin 6-7 şehrini gezeceğiz diyoruz ya böyle canlı yayında.
Ben bir elimle bardak içiyorum. Evet.
Onu yaptığımızı Instagram'larımızdan duyuralım. Artı buradaki kitle de biliyor olsun.
Evet.
Bence anlık 60 bin 70 binleri
40'la
Ananın ama.
görürüz. Vallahi görürüz diye düşünüyorum.
açılış diyorum ben. Ben 40'la açılış diyorum.
Yemin ederim görürüz bence. Ama yani hem rotamızı çizeceğiz hem muhabbetlerimizi belli edeceğiz. Böyle şey açmayacağız.
Sana yemin ederim.
Rastgele açmayacağız, anladın mı?
Planlı olacak.
Açıyoruz, açıyoruz diyeceğiz. Planlı olacak. Show Speed nasıl yapıyor mesela? Bam açıyor, sokak satıcılarından başlıyor, mahallelere giriyor. Mahallelerden çıkıyor, şeye giriyor.
Hı.
Belirli bir konumda kapatıyor sonra yayını.
Rotası belli yani.
Evet.
Aynen.
Oğlum bunlar bizim nereye gittiğimizi biliyorlar. Amına koyayım şaka gibi ya.
Sen bana ver abi.
Oğlum işte canlı yayın bu yüzden sıkıntı.
Tamam çok güzel. Gelmezler herhalde ha? Oğlum konsol oyun değiliz ha. Biz öyle normal karşılamayız, haberiniz olsun. Kaza yapmayayım.
Yoksa amına koyayım en son bu canlı yayın muhabbetine arabayı vereceğiz yine. Zaten şu araba kazalarından kurtulamadım 2024'te. Vallahi vlog çekmek daha kolay.
Değil mi?
Yemin ederim. Bu ne oğlum, eziyet.
Kanka arabadayız diye öyle ya. Ben de canlı yayını seviyorum vlogtan çok ziyade.
Ya direkt etkileşime geçiyorsun ya, bence çok daha samimi.
Çakal veteriner. Ananı sikeyim.
Oha. Caka oğlum.
Arka kamerayı alsana.
Caka veteriner kliniği. Çakal değil. Çakal. Yoksa boş muhabbet hepsi yani.
Oğlum hayatımda hiç fal baktırmadım. Çok günahmış fal bakmak.
Oğlum yanında kaç tane kafa siken adam var. Onları diyeceğine bir tane güzel kız sana tarot bakıyor. Onun boş muhabbetini dinliyorsun.
<laughs> Ebo ban yiyor.
<laughs>
Ne ban yiyor lan?
Los Angeles falan bırakmadım. Amerika'ya boyu götüreceğim. Onun için uğraşıyorum. Yemin ederim uğraşıyorum.
Almıyorlar beni. Almıyorlar beni.
Kimlikte ağrı yazıyor ya. Normalde ağrıları almıyorlarmış Los Angeles konsolosu.
Anasının ama şimdi sen ağrılardan bir linç ye de gör. Yavşak seni. Gel buradan ineceğiz. Abi bu yeni açılan bir ocakbaşı varmış ya.
Merhaba kardeşim. Ocakbaşı var bizim.
Kanka bunu alma bak.
Mikrofonu ver, kapat.
Nerede?
Ver.
Oğlum her şey duyuldu lan.
Dur.
Eyvallah. Ne kapattınız mı?
Mikrofonu kapattım. Sakin. Sakin.
Şeyin çok iyi ya şu İtalya vlogunda
Alkol.
Alkol içip o ama bir tane bağırışım var. Çok iyi ama.
Sağ ol baba, sen nasılsın?
Aman demire dikkat et.
Eyvallah.
Hop. Şaka yaptım, şaka yaptım.
Kanka bak boku çıktı oğlum.
Tamam.
Bak küfür edeceğim sana canlı yayında ha. Yapma böyle ya. Yeter ya. Oğlum arabayı her arabada emanet benim araba olsa.
Oo.
Fatih inşallah izlemiyordur yayını.
Girdik, yayın kapanabilir.
Oğlum dur.
Yavaş yavaş.
Sen bunu istiyorsun işte bak sen. You wanna this bro? You wanna this? Fatih inşallah izlemiyordur yayını. Yok hocam.
Yok arabam yok, ne yapayım? Sen Sinan abini bekle, onların arabası var.
Ananı sikeyim, GTA'da gibi hissettim kendimi lan.
بيتك العساس شدني الوسواس حيرني في هوايا.
Volt bu senin kanka.
Volt bu da senin kanka.
Ahmet bak düşme ha.
Abi.
Çektin değil mi onu?
Ha abi.
Ha, aldı değil mi?
Mert.
Mesela WhatsApp'ta herkesin konuşmalarını 2x'te dinliyorum. Bir tek 2x'te dinleyemediğim kim var biliyor musun?
Otoparktan çıkıyoruz yukarıya. Orası değil mi?
Ebo. Hiçbir şey anlamıyorum abi.
Benim de öyle.
Alo.
Zaten 2x'te konuşuyor.
Bir yere gitmemeye kararlıyız. Çağımızdan aralıyız. Değme kardeş yaralıyız. Hayaletler sarmış etrafı.
Aşağı iniyorsun ya.
Evet.
Hemen sol yap. VIP giriş var. Oradan aşağı ineceksin. Arkadaşlar karşılayacak sizi.
Ha duydun mu Mert?
Arkadaş geçti artık yani 50 defa verdik artık.
Tamam öyle yapıyorum.
Hemen bak şimdi buradan aşağı bir kat inin gibi sol.
Tamam.
Öksürmeye çalıştım ama.
Tamam kanka.
Tekrar gidiyorsun.
Üste gelmiyoruz ha bak bir kat iniyor.
Ortada hiçbir gerginlik yokken gerginlik yaratıyor.
Sadece alıştım baştan acı günlere. Zor ama belki de beni iyi.
Hoş geldiniz efendim.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Şeref verdiniz.
Kanka
Yo, yayın hiç kapanmamış bu arada.
Kanka bence içeri girdikten sonra masada açsan daha mantıklı olmaz mı?
Ha, İbrahim abi.
Ya da hani cebinde dursun şu an.
Onu İbrahim abiye soralım.
Mekanın adı.
Şimdi kapatıp masada mı açalım?
Çağrı neredesin?
Bayağı sordun amına koyayım İbrahim abi de.
Tamam, ön kamerayı alırım girerken.
Tamam çağrının yanındayım tamam mı? Çocuklar alacak. Kaldırıyorum.
Kimseyi çekmem. Aynen öyle chat. Siz beni ayıkıyorsunuz ya. Çakal beni anlamıyor. Aha.
Ananı sikeyim bu ne lan? Kanka kapıya gelmiş ya.
Bu ne oğlum? Semt oturuşu yapmış.
Ben şu an geldim o caddenin içinden girdim. Oğlum çok soğuk kanka.
İçeride tekrar mı açalım, hiç kapatmayalım mı?
Yeter kapatalım yayını ya.
Kapatalım mı?
Tabii canım.
12.000 şu an.
Cennet gibi derken chat ne yazıyor?
Chat'i kapatmayın yazacak. Ne yazacak?
Ya yeter artık ya. Bir chat sen de. Siz de bokunu çıkardınız ha. Artık ayıptır bu saatten sonra canlı yayın açmaya. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bildirimleri açın. Yayın açtığımız zaman bildirim gelir zıplarsınız.
Peki ben bu hareketlerin hepsini nasıl bu kadar biliyorum? Dur dur Volt gelme gelme.
Ayağına vurdu.